Uh, that the author is
Dünyanın en kaliteli dersini geçiriyorum. Dersi dinlemeyip kendime çalışma programı yaptım. Şimdi tuvalete geldim. Belki geri gideceğim derse. beş saat ders mi olur ya? Biz dersten çıktık. Yemek yedik. Ayrıca sesli alanda çalışma odası tuttuk. Bunu nasıl başardık henüz bilmiyorum. Finallere daha bir ay var ondan galiba. <laughs> Kimse çalışmaya yeltenmiyor. Ve şimdi yemekten döndük, ders çalışacağız. Bugün fizikle başlayacağız. Yani ben bugün bu programa uymuyorum galiba. Hı hı. Ama önce birazcık fiziğe başlamam gerekiyor çünkü çok gerideyim. İşte bu hafta bittikten sonra başlatacağım programımı. İkracığım da burada. Rujunu sür de seni bir artık göstereyim. Sürme şurana, sürme. İki tane videomuz var beraber İkra. İkisinde de senin rujunu söylediğim yerleri silmek zorunda kaldım.
Bu sefer
Dişinde hala var İkra. Kaça kat çıktın dudağına ya. Sen iyi ki inşaat mühendisi okumuyoruz.
Niye?
Yıkılır lan senin yaptığın binalar. Dudağına bunu yapan Allah bilir binaya ne yapmaz.
Merhaba arkadaşlar, rujumu sürdüm.
Büyük bir başarı.
Böyle rujlarım var.
Hala dişinde ruj var. Gülme. Gülme. Gözünü sevdiğim gülme. <laughs> İlk o saat kaç?
Saat dört.
<laughs> Çok olmuş. Biz birer ünite çalıştık fizik. Şimdi sorularını çözmeye çalışıyoruz. Bir ara verdik yarım saat kadar. Ama olmuyor. Oluyor mu?
Ağlamak istiyorum.
Fark edeceğiniz üzere farklı bir arka plandayım. Dün okuldan geldikten sonra odamın şeklini değiştirdim. Çünkü neden? Neden olmasın? Su için. Şu an saat on üç otuz beş. Günlerden cumartesi. <sighs> Ben ders çalışacağım. Dün bayağı üç saat falan çalıştık. Ee, şimdi de ders zamanı. Evi temizledim birazcık. Hem odamı temizledim hem bir tık evi temizledim. Kahvaltı bilmem ne falan derken saati bir buçuk yaptık. Ne çalışacağım diye sorarsanız <laughs> tabii ki de fizik çalışacağım. Benim başka çalıştığım ne olabilir ki? Yani Buraya mantar panomu da koydum. Önceki düzende yerde <laughs> duruyordu ve hiçbir şeyi fark etmemişim. Üç tane bitmiş şeyi atmamışım. Nereden başlıyoruz? Şimdi öncelikle benim bu hafta teslim etmem gereken iki tane laboratuvar raporum var. Ama ve lakin birinde bir sıkıntı yaşıyorum. Onu biz konuşmuştuk sınıftan bir arkadaşımla. Ona bir yazayım.
Delta V eşittir I çarpı R.
Şu anda bulunduğumuz dönemin ilk kurumlarından biri seri ve paralel bağlı devreler. Devreler konuşabilsem keşke bir de. Ee, onu izledim. Aa, zaten finalde bizim fizik hocası vizedeki konuları sormuyor. O yüzden bunlar yeterli <laughs> olacaktır benim sınıfı geçebilmem için.
Hepsini biliyor muyum bunların? Bakarım. E, elektron dediği için.
Evet, beş. beş on geçiyor. Ee, videoyu izledim gördüğünüz gibi. İkinci videoydu bu. Üç video var zaten. İkinci videoyu izledim. Bitirdim. Şimdi hocanın notlarından not çıkaracağım. Çünkü neden olmasın? Bugünkü hedefim üç saat çalışmak ve şu an iki saatini doldurdum. bir saat daha fizik çalışmak, yani üç saat çalışmak değil, üç saat fizik çalışmak. Ee, bir saat daha fizik çalışıp kaldığım yerde bırakacağım. Ya ben mükemmelim. Neden biliyor musunuz? Tam üç saatte özet bitti. <laughs> Bakın tam üç. Ben normalde yarım saat ara verecektim. Altı buçukta kalkmıştım masadan. yedide derse geri oturacaktım. Ama babamla birkaç işimiz vardı. Onları yapayım derken saat sekiz olmuş. E şimdi e, bir toplantımız var. Ona gireceğim.
Y küpün türevi üç y karedir. Önde de bir
Saat on biri on geçiyor. Hatta on üç geçiyor. Ben bir saat yirmi dakika çalıştım matematik. dört tane, ay dokuz tane video bitirdim. dört nereden çıktı? dokuz video bitirdim. Notlarımı aldım. Şimdi benim dersim iki buçukta. Benim iki buçuk derse yetişebilmek için bir gibi falan çıkmam gerekiyor. Bunun için de bir hazırlanayım. Eğer zamanım kalırsa bir video daha izlerim. Ama önce hazırlanmam lazım. Çünkü öbür türlü çok sıkışıyorum. Şimdi giyindim, süslendim, saçımı başımı yaptım, makyajımı yaptım. Şimdi kahve yapacağım kendime ve çıkacağım. Tam zamanında ders çalışmayı bırakmışım. Çünkü koşuşturmadan sakin sakin ee, halledeceğim şu an işlerimi. Kahve yapalım. Özlemişlerdir beni. Beni de özlediler. Bir ay oldu.
Okuldan geldim. kırk dakika çalıştım. Normalde e, bir çıt daha erken gelmek gibi bir hedefim vardı eve ama maalesef olmadı. sekizde geldim eve. Normalde daha erken oturacaktım derse. dokuzda derse başlayacaktım. Ama yatak o kadar rahat <laughs> geldi ki. Programlamada pointer çalıştım. Bugün çünkü e, pointer'ın da bağlı olduğu bir konu işledik. Konuyu anladım. Bir tek pointer'ı anlamadığım için pointer'lı yerleri anlamadım. O yüzden e, şu an pointer çalıştım. Bir tık anladım gibi. Ama o kadar uykum var ki ve yarın yedide kalkmam gerekiyor. Okula gitmeyeceğim. Ama ve lakin e, hastaneye gitmem gerekiyor. O yüzden yedi buçukta çıkacağım evden. yedi buçukta çıkacağım için yedide uyanmam <laughs> gerekiyor. E, neler yaptığımı da not aldığıma göre eklemem gereken bir şey var mı? Düşünüyorum. Yok. Neyse. Şimdi ajandamı doldurayım. Ondan sonra kitap okuyayım ve yatıp zıbarayım. Ders statik. Saat şu an büyük ihtimalle dokuz yirmi falan. Ders dokuz buçukta ve ben yine yetiştim. Sınıfa geldim. Şimdi derse hazırlık. Bugün çantam gerçekten çok ağır oluyor. Yani normal günlere kıyasla çok fazla bir şey mi koyuyorum acaba fark etmeden? Bilmiyorum. Ama dehşet ağır oluyor. Üç dersim var bugün. Otomattan aldım suyu ve otomatta boşta bir tane kola vardı. Tabii ki de almadım. Çünkü bir baktım yanlışlıkla düşmüş. Biri kolaya bastığında kolayı düşürmeyecek ve onun kolası gelmemiş olacak. O yüzden almadım. İnşallah başka biri de almaz.
Dur videoyu şunu verip çekebileceğim mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi dört ve son iki labımız kaldı. Bitiyor.
Son kaldı aslında.
İki tane laba gireceğiz.
Bugün gireceğiz, bitecek.
Hı?
He, bitiyor. Ve ben lab kağıdını evde unutmuşum.
Efendim?
O kadar çıkardım dün ve evde unutmuşum.
Ne diyorsun?
Bana bilgisayar getirecekti, getirmedi, iki oldu.
Ben yanlışlıkla dahil oldum. Sorun yok, gelebilirsin.
Ne bu?
Video.
Ne bu?
YouTube atıyor. Şey, kamera.
Field.
Öyle yani. Bunlar beni çok sinirlendiler bugün.
Bugün ayın kaçı?
Evet, biraz.
Oğlum ikisi de gidiyor, karıştırıyorum hangisini şey. Hayır, ondan bahsetmiyorum. Derse beş dakika kala derse mi girilir?
Ben ben Amerikan tarzı aptalca
Terbiyesiz, on beş dakika kala falan geliyordun en azından.
Öyle mi? Ben on
Evet.
tarih yazımı kullanmaya karar verdim.
dakika kala gelmişim.
beş dakika vardı.
Yo, yirmi
Yıl, gün, ay.
Seviyor beni arkadaşlar.
Oğlum bir yerden.
Ha, sen gidiyor musun? Bay bay. Şimdi biz statikten çıktık, fiziğe girdik. Fizikten çıktık, statik labına girdik. Şimdi labdan çıktık, shuttle'ı bekliyoruz. Öyle. Shuttle. <laughs> Saat sekiz. Eve kaçta geldim hiç hatırlamıyorum. Duşa girdim, yemek yedim. Azıcık dinlendim ve şimdi ders çalışacağım. Bugün statik çalışacağız. En az iki saat statik çalışma hedefim var. Ee, zaten saat sekiz. iki saat statik çalışırsam saat on olacak ve yatıp zıbarma hakkımın geldiğini düşünüyorum. Ee, böyle. Bu kadar. O zaman ben sizleri öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalınız efendim. Esen kalınız.